Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Teşkilatı Kadın Kolları Başkanı Didem Karagöz, 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü dolayısıyla bir açıklama yaptı. Karagöz açıklamasında Lozan Antlaşması ile Türkler sınırları belli, bağımsız bir vatana sahip olduğunu vurgulayarak Lozan'ın milli bayram olarak kutlanmasını istedi.
Merhaba dostlar. Bugün 24 Temmuz. İsmet İnönü'nün 24 Temmuz 1923'te imzaladığı Lozan Antlaşması, Batı karşısında sürekli gerileyen ve her bakımdan Batı'ya bağımlı hale gelen Türkiye'nin sınırları ile bağımsız bir vatana sahip olmalarını sağladı. Ulu Önderimiz Atatürk 26 Temmuz 1927'de Lozan'ın milli bayram olarak kutlanmasını istedi ve şöyle dedi: Lozan Antlaşması Türk tarihinde bir dönüm noktasıdır. Türk milleti için siyasal bir zafer oluşturan bu antlaşmanın Osmanlı tarihinde eşi yoktur. Bu nedenle Lozan görüşmelerinde her türlü siyasal mücadelelere göğüs gererek sonucu elde etmede büyük bir anlayışlılık göstermiş olan İsmet Paşa'yı yücelterek anmak görevimdir. Lozan Antlaşması imza gününün milli bayram olarak kabul edilmesi uygundur. 1950 yılına kadar ki 27 sene boyunca Lozan Barış Bayramı Lozan Günü olarak kutlanmıştır. Ancak 1950-1960 yılları arasında Demokrat Parti iktidarında Lozan Günü kutlanmadı, yasaklandı ve hatta unutturulmak istendi. Her ne kadar unutturulmaya çalışılsa da İsmet İnönü Lozan'ın her yıl dönümünde gazetelere açıklamalarda bulundu ve gençlerle buluşup Lozan'ın önemini anlatmaya devam etti. Sonuç olarak Lozan Barış Antlaşması Osmanlı'nın Sevr ile kaybettiği Anadolu'yu tekrar kazandırırken maddeleri Osmanlı İmparatorluğu için son derece ağır olan Sevr Antlaşması'nı geçersiz saydı. Lozan Antlaşması sayesinde tüm taraflar arasındaki anlaşmazlıklar giderildi ve modern Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları tanımlandı. Bu anlaşma ile Türkiye tam bağımsızlığını bütün dünyaya kabul ettirmiş oldu. Türkiye savaş tazminatı ödemedi. Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırıldı. Ülke sınırları Irak sınırı hariç belli oldu. Türkiye açısından Birinci Dünya Savaşı sona erdi. Bizler Türk devriminin şanlı, onurlu geçmişiyiz. Sevr'i yırtıp Lozan'ı kuranlara, Türkiye'yi Türkiye yapanlara, demokrasinin temelini atanlara bin selam olsun.